Seninle Rus ruleti oynayacağız testere. Ama ilk sen, tamam mı? Çünkü başka silah yok elinde.
Rus'tan sonrasını dinlemedim.
Rus ruleti, Rus.
Gene olmadı.
La asabımı bozma, vallahi gözlük olmasa kap atardım sana ha.
E yok.
Var lan, takmıyorum. Sıfır yirmi sağ taraf. Çaki nerede lan?
Onu okula aldılar yaşı küçük diye. Almayın, bu boyundan büyük işler yapıyor, böyle durduğuna bakmayın dedik ama sonuçta çocuk dediler, aldılar. Kaçamıyor da.
Niye?
Devamsızlık on gün olmuş. <laughs> Bak geçirmiş bunlara.
Öğretmenim, Çakı arkadaşımızın pili zayıflamış. Tuvalete götürebilir miyiz? Öğretmenim, Çakı arkadaşım beni bıçaklıyor.
Uuu baby.
Lan o hareketler ne lan? Sharon Stone temel içgüdü, ne yapıyorsunuz oğlum? Koca koca adamlarsınız. Beni böyle etkilemeye çalışmayın lan. Oğlum bunlar kaç yıllık taktik, ne yapıyorsunuz lan?
Sen de yapçılık. Fazla vaktin yok bebeğim.
Fazla vaktin yok ne demek lan? Ne yaptınız oğlum siz? Neyi ima ettiklerini bilmiyorum.
Bomba yerleştirmişler. Çok fazla vaktin yok. Hemen gidip diğer ajanımızla buluşmalısın.
Efendim anne? Şu an çok daha önemli bir görevim var. Ajanım diyorum. Tehlikeli bir hayatım var diyorum anne. Hala bana perde taktırıyorsun ya. Ver şu diğer güneşliği ver. Ha. Bir tane atlamışız. İşin yoksa ki var. Sök geri tak.
Saat iki yönünde sana doğru yaklaşıyor.
Saat iki yönü ne lan? Benimki Casio nereden geliyor? Nasıl nereden geliyor? Onu bir söyle. Sağdan mı geliyor? Hi. Are you ajan? Do you ajan? Ajan mısın? Şurada jartiyer var mı? Jartiyerde küçük silah takılı mı? Var mı öyle bir şey? He? Türk lan bu.
Nereden anladın?
Çıt çıtlı badisi var.
Bilgisayarı al. Fazla vaktimiz yok.
Laptop alabilir miyim? Oldu, kendine iyi bak. Şöyle hızlı hızlı yazayım da güvenlik açığı var sansınlar. Bingo! Diyeyim de sisteme sızdım sansınlar. Sorsalar torrentten film indiriyorum anasını satayım.
Sen ne yapıyorsun şu an?
MyNet'te okey oynuyorum.
Fazla vaktin yok sersem, bomba bulunmayı bekliyor.
Patlamasın be, bulacağız işte. Şu an testerenin son görüntüsünü izliyorum ben.
Bir gün bir arkadaş anlattı. Çok hoşuma gitti. Biraz fıkrası anlattı.
Laz hep diyormuş ki çevresine. Ben hastayım, ben hastayım, ben hastayım diyormuş. Kimse dinlemiyormuş bunu. Ben hastayım, ben öleceğim, bana bakın falan. Sonra demiş ben ölürsem mezar taşıma böyle yazın demiş. Mezar taşına yazmışlar. Demiş ben hastayım dedim dedim bana inanmadınız. Bak ne oldu şimdi?
Mezar taşı, Laz ve ölüm. Sanırım buldum.
Gerçekten mi?
Yok lan, böyle saçma bir şey olabilir mi? Böyle bulunabilir mi ya? Hemen de atlıyorsun ya. Adam fıkra anlatmış, gülen olmamış ya. Ama bir fikrim var. Taksi! Böyle yapınca geliyor olması lazım. Öyle değil miydi ya? Bond, Tahsin Bond, arabanızı el...
Tam göremedim, bir kartı tekrar gösterir misin?
Ajan Bond, arabanızı el koyun.
Arkadaşım bir tam göstersene, göremiyorum ya.
Migros kart lan. İnsan ne olur oğlum, işim var ya.
iki bin motor bu, sana gelmez.
Lan bana ne motorundan satın almayacağım ki, bir yere kadar gideceğim. Bir bomba var, onu bul.
Ya kilometrede elli kuruş yakıyor bu.
Arkadaşım yaksın ya, papyon var diyorum.
Olmaz.
Bak ben ajanım, bir yere kadar.
Dosta gidecek araba değil bu.
Alacağım lan bu arabayı.
Vallahi galerici yirmi iki buçuk verdi, ben vermedim. Sen bilirsin.
Allah belanızı versin lan. Ondan sonra Türkiye'de niye action filmi çekilmiyor diyorsunuz? Arabayı veriyor musunuz? Yok. Benim normalde seni şöyle fırlattığım gibi seni böyle yuvarlanman lazım. Ben arabayı öyle alıp gitmem lazım ya. Şu ettiğin işe bak ya. Defol git lan. Defol git. Lan insan bir nereye gidiyorsun der. Seni de bırakayım der ya. Nasıl bir adam mısın sen ya?
Nereye gidiyorsun? Seni de bırakayım gel.
Bu lanet olası araba daha hızlı gidemez mi?
Lanet olası radar var.
Lanet olası cezası neyse ben öderim dostum.
Lanet olası üç yüz elli lira.
O zaman lanet olsun yavaşla, yetmişi geçme, yetmişi geçme ha. yetmişi geçmeyen ajanları severim ben. Hi Bond, Tahsin Bond. Hocam buralara bomba koymuşlar. Nereye koydular acaba bir biliyor musun? Bomba nerededir burada?
Bomba. Onlar taşındılar ya.
Ha şimdi bomba bomba hocam, bomba koymuşlar diyorum ya. Ha?
İstersen bir de berberden sor.
Sen otomatiğe bağlamışsın. Eyvallah esnaf kardeş. Görüşürüz, kendine iyi bak. Lanet olası bomba burada bir yerde olmalı.
Nasıl buldun?
Google Earth'ten buldum. Evi de buluyorum. Göstereyim mi?
İstemez.
Sessizlik. Belanı versin. Herkes uyandıracaksın ya. O burada bir yerdedir. Ben şimdi bulurum onu ya. Oh shit. İnanılmaz bir bomba. Tüm şehri havaya uçurabilecek güçte. Burada iki tane kablo var. Mavi mi keseyim, yeşili mi keseyim? İkisini birden mi keseyim? Elektrikçi mi çağırayım? Kafamıza göre iş yapmayalım.
Yap artık şu işi.
O zaman ki üç saniye kala kessem?
Neden?
Hiç. Bitmelik olsun.
Olur.
O zaman ben buna iki, ikisini de kesiyorum.
Kes şu kabloyu.
İkisini de kestik. Şimdi ben o zaman gidiyorum. Bu patlarsa da arkadan patlasın. Benim böyle havam olsun. Ben böyle yürüyeyim. O patlasın. Ben umursamayayım.